Ne yapıyoruz Ferit? Söylemedin.
Taylan'ı ara. Buluşmak istediğimi söyle.
Ne?
Ara diyorum abi. Benim bu herifle konuşmam lazım. O öyle bir haber yapacak. Ben bu kadar laf işiteceğim. Onun yüzünden başıma bu kadar şey gelecek. Ben de böyle sus pus oturacak mıyım? Yok öyle dünya.
Oğlum tamam abartma. Mevzu kapandı, sümen altı edildi. Uzatma artık.
Yok öyle sümen altı filan abi. Bana böyle bir şey yapamaz ya. Kim o ya? Kim o? Ben onun yüzünden bu kadar laf işiteceğim öyle mi? Ne çektiğimi ben biliyorum.
Oğlum bak ben seni biliyorum. Mevzu çıkartacaksın, olay çıkartacaksın, yapma.
Ben senden akıl mı istiyorum abi? Hı? Ara diyorsam arayacaksın. Aramıyorsan da ver ben konuşacağım.
Ferit, bir sakin olur musun ya? Lütfen.
Sakinim ben, merak etme. Hadi abi, hadi.
Aa, orada işte.
İyi bari. En azından sessiz sakin bir yer.
Sessiz sakin olması daha iyi. Dur abi dur. Yalnız gideceğim ben.
Ferit.
Tamam ya, bir şey yok. Bir sakin olun.
Ya sen bize sakin sakin diyorsun da asıl sen sakin misin bak Ferit. Kavga etmeyeceğine söz verdin.
Etmeyeceğim Seyran, etmeyeceğim. Ya siz de beni iyice kavgacı bir tip yaptınız ama ha. Bir şey yok. Beş dakika konuşup geleceğim, tamam mı? Bekleyin beni burada. İnmeyin sakın. Geliyorum. Selamun aleyküm Taylan Efendi.
Ferit Bey, bir şey söyleyeceğim. Çok iyi çıkmamış mısınız fotoğrafta? Ha? Bence normal halinizden çok daha iyi çekmişim.
Aynen.
Niye yaptın böyle bir şeyi? Neden yaptın? Ne geçti eline?
Ya benim bu karısını aldatan adamlara karşı bir gıcığım, bir takıntı, takıntım var. Bunları yakaladım mı gözüm hiçbir şey görmüyor. Hemen ifşa edesim geliyor. İstiyorum ki bütün toplum görsün, tanısın bu ahlaksız insanları.
Ay canım. Nereden geliyor senin bu takıntın? Zamanında baban çok mu aldatıyordu anneni?
Ferit Bey,
Bırak lan bu efendi ahlak bekçisi ayaklarını. Adam bildim seni. Karımı aldım. Geldik anlattık her şeyi açık açık. Ama belli. Senin bir karın ağrın var. Bir kaşıntın var. Neren kaşınıyorsa söyle bana. Ben güzelce kaşırım seni. Çok iyiyimdir kaşımak konusunda. İster misin?
laflara bak laflara. Ya sen babasının parasından başka hiçbir ederi olmayan bir zavallısın. Ha? Sen de biraz adamlık olsa kendi yalanını kapatmak için karını sürüklemezdin benim peşimden.
Of. Ya anlamıyorum ki. Gerginler mi, sakinler mi?
Ferit'in sakin kalmasına imkan yok da adam ona uymasa bari.
Yok yok. Tutar kendini Ferit, yapmaz öyle bir şey. O kadar da değil yani.
Oğlum bak. Önce doğru konuş benimle. Okey?
Keşke, keşke. Siz daha tanımıyorsunuz bizimkini. Halime baksana. Deli miyim ben diken üstünde bekleyeyim öyle. Gözüm hep onun sağ elinde.
Ne var ki sahilinde?
Önce böyle bir alnına götür. Düşünürmüş gibi yapar, sonra da bam diye vurur. Sonrası Allah kerim zaten.
Sırıtma oğlum öyle gevşek gevşek. Konuşsana. Ne yalan söylemişim anlat bakayım.
O kızın sevgilin olduğunu öğrendim. Pelin. Ses tonu da kendisi kadar güzel ha.
Oğlum bak. Dilini gırtlağına sokarım senin, az kaldı.
Oho. Sakin ol şampiyon. Sence teyitsiz haber girecek kadar salak birine mi benziyorum oradan?
Pelin'in fotoğrafını o yüzden mi sakladın? Anlaşma mı yaptınız?
Belki daha fazlasını yapmışızdır.
<laughs> <laughs> Okey, okey. Sinirlenmeyeceğim. Oyununa gelmeyeceğim senin. Karıma söz verdim. Şimdi dövmeyeceğim seni. Ama söz verdiğim için şimdi dövmeyeceğim. Okey.
Sen beni mi dövecektin sen? He? O kaşlarla mı? Ya sen hiç bir aynaya falan bakıyor musun? Ha? Bir cürmüne, bir ebatına falan bakıyor musun? Ki zaten senin gibiler bu işi kendisi yapamaz ki. Abilerini çağırır. Sahi köpeğin nerede, getirmedi mi bugün? <laughs> Getirmişsin tabii. Good boy. Karın da burada.
Bugün değil ama bir gün sana bu sözlerini tek tek yedireceğim. Bizzat ben. Tek başıma. Okey.
Karına benden selam söyle. Bakarsın yarın öbür gün onun da başı sıkışır. Bakarsın onu da yakalarım seni yakaladığım gibi. Olur mu olur. Karın da sana bir yere kadar tahammül eder bence. Ondan sonra ver elini İstanbul geceleri, ver elini İstanbul erkekleri.
Allah kahretsin dedim işte ben dedim. Dedim ben. Ferit!
Ne yapıyorsun ya?
Ferit!
Gebertirim lan seni. Gebertirim.
Ne gülüyorsun?
Ferit!
Ne gülüyorsun lan?
Ferit arabaya gidelim lütfen ya.
Ferit bırak! Ferit bırak! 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 Yürü!
Ferit! Ferit! Çok korkuyorum lütfen. Lütfen sakinleş. Çok korkuyorum lütfen sakinleş. Lütfen Ferit lütfen. Çok korkuyorum lütfen. Lütfen sakinleş.
Yürü tamam yürü hadi. Yürü arabaya yürü. Yeter yürü.
Hadi lütfen arabaya hadi. Arabaya hadi lütfen Ferit.
Taylan! Taylan! Taylan Allah kahretsin ya. Kalk. Kalk hemen hastaneye gidiyoruz hemen kalk.
Ha, burnumu kırdı galiba. Çektim ben. Ha? Ha?
Çektim.
Bakayım. Ha. Geç bakayım oraya. Ah, <laughs> bu çok iyi çıkmış.
Of ya niye bu kadar ileriye gittin ki?
Her zaman haberin ayağımıza gelmesini bekleyemeyiz değil mi?
Kalk hadi yürü. Doktora gidiyoruz. Kalk hadi. Yürü. Yürü.
Kulağım da çınlıyor ha.